Teke Tek Sanat'tan merhabalar. Çok sevdiğim, çok kıymetli bir konuğum var yanımda. Besteci, piyanist, yazar, fıkra anlatıcısı, hikaye anlatıcısı Anjelika Akbar bizimle birlikte. Anjelika hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok özlemişim seninle sohbet etmeyi.
Ben de.
O yüzden iyi ki geldin, iyi ki varsın.
<laughs>
Neler yapıyorsun, bir gününü nasıl geçiriyorsun?
Aa, gün günümü tutmuyor. <laughs> Hiçbir zaman rutinim yok. Ama piyano mutlaka bir köşede, kenarda oluyor. Ee, başka her gün yeni bir projeyle uyanıyorum. Bazılarını yapıyorum, bazıları bekliyor.
Yapmayınca böyle canın sıkılıyor mu? Aklıma harika bir fikir geldi, niye yapmadım, niye devamını getiremedim diyor musun?
Benim canım hiç sıkılmaz. Bu bir. <laughs> İkincisi de e, niye olmadı diye sormam. Her şeyin bir zamanı var. Şartlar oluşunca oluyor diye bakıyorum.
Peki besteci dedim, piyanist dedim, yazar dedim, akademisyeni demedim, şimdi ekliyorum tekrar.
Evet. Evet.
<laughs> Bunların içerisinde hangisi sana daha yakın, hangisi daha e, zamanını alıyor aslında?
Anne.
Anne, evet anne de vardı.
<laughs> Evet, evet.
O da bir kimlik tabii ki. Önemli de bir kimlik.
Onun dışında tabii yaratıcılık her türlü. Ee, zaten bence ruhu olan insanın özelliği bu. Yaratıcı olmak. Her ne olursa olsun. Bahçem var, uğraşıyorum. O da bir yaratıcılık. Biri saksıda bir çiçek yerleştiriyorsa ve ona bakıyorsa tamamdır. O da yaratıcılık ya da yemek yapıyorsa. Önemli olan bunu ruhuyla ve sevgiyle yapmak.
Bir de diyorsun ki tamam bunların hepsi var bende. Ee, bir röportajında denk gelmiştim ama bir de insan olmaya çalışıyoruz diyorsun.
Evet.
O kısım da çok önemli galiba. Orayı biraz açar mısın?
En önemli.
Yani bu arada biz seninle yıllardır ya ben senin programlarına gelirim ya sen benim programlarıma gelirsin.
Evet, evet öyle bir güzel bir.
Birbirimizde olumlu, olumsuz, bazen ileri, bazen geri değişiklikleri böyle gözlerimizin içine bakarak görürüz.
Doğru.
Ben sende bambaşka bir ışık görüyorum, bambaşka bir pırıltı görüyorum.
Teşekkür ederim.
Hep görüyordum ama bu seferki bir başka bu. İnsan olmaya çalışıyoruz hepimiz.
Öyle mi? Evet.
Dediğin şey nedir?
Em, tabii ki bu soruya farklı, em, farklı seviyede cevap vermek mümkün ama böyle kapsamlı bir şey ve öz bir şekilde söylemek gerekirse biz insan formunda doğuyoruz hepimiz ama bu insan olmak anlamına gelmiyor. İnsan olmayı e, bizim öğrenmemiz gerekiyor ve onu öğrenip de korumamız gerekiyor. Çünkü bizim özümüz sonsuzdur. Çoğumuz bunu unuttuk.
Ve bize biz sadece bedenden ibaret olduğumuzu e, yerleştirdiler aklımıza ama öyle değil. Benim ruhum var değil, ruhumun bedeni var diye bakarsak olaylara e, ve her şeye farklı bakıyoruz. Ve insanı insan yapan en önemli unsur vicdandır. Vicdanla doğulur. Vicdan sonradan olmaz.
Sonradan insanın içine koyulabilen bir şey değil, değil mi vicdan?
Mümkün değil. Her şey olur. Yani yetenek bile geliştirilebilir. Ama vicdan sonradan edinilecek bir şey değil. Varsa var ve işte o zaman insan diyebiliriz o. Her kimse o. Eğitimli, eğitimsiz hiç fark etmiyor. Orada o kıstaslar çalışmıyor. Başka bir mekanizma o.
Peki vicdan meselesini birazcık açmak istiyorum çünkü sanatın e, çok ilgilendiği bir konu bana sorarsan. E, herhalde sen de buna katılacaksındır ama dedin ki beden sahibi olan ruhlarız aslında. İnsan formunda e, geliyoruz.
Evet.
İnsan oluyor muyuz, olmuyor muyuz? O biraz zamana bağlı ama bir bedene sahip olan ruhlarız.
Evet.
Ruh dediğimiz şeyle sanat arasındaki bağ nedir? O tam oradan mı gelir?
Doğrudan. Doğrudan. Fakat sanatın da e, seviyeleri ve e, katmanları var. Her sanat dediğimiz şey hakiki sanat değil. Ruhun olan e, şey sanattır. E, yoksa mekanik olan binlerce, milyonlarca eser var. Hatta yakın zamanda yazdım sosyal medyada. Hani şu gözle görmek ve e, ruh gözüyle görmek arasında fark var. E, bir sürü insanın alkışlayacağı görsel sanatlardan bir eseri e, eğer ruh gözüyle bakarsa kaçar. <laughs> E, böyle bir durum var. Onun için e, o katmanlarda sanat eserinin hangi katmandan beslendiği önemli. E, çünkü e, orada da yani farklı insanlar nasıl varsa o zaman o katmanlar da farklı, o enerji e, kulvarları da farklı ve hakiki sanat ışıl ışıl, pırıl pırıl hem e, zeka, hem çok yüksek akıl, intelekt dediğimiz, hem de çok dolu bir ruhun ve duygunun olduğu bir birleşimi. E, ve bizi e, olduğumuzdan daha iyi yapan, daha e, o altın oran duygusunu bize yaşatan, her neyse o hakiki sanat o.
Tamam dedirten herhalde, değil mi? Ben tamamım hissini insana veren herhalde.
Evet. Evet, evet, evet.
Ya da olduğumuzdan daha iyi bir versiyona mı bizi ulaştırır doğru yapılıyorsa?
Tabii ki aynı zamanda ben tamamım, de, tamamım dediğim zaman o aslında durmak değil. O bir hal ve biliyorsun ki o sonsuz bir hal ve sonsuz bir yolculuk. O zaman o yolculuğu tatmış oluyorsun.
Peki ama yirmi birinci yüzyılda sanatın hangi katmanı daha çok be- <laughs> <laughs> Söz, söz sana.
Evet, ne sen sor ne de ben söyleyeyim.
<laughs> Söz sana ait. Şimdi ben şöyle bir düşündüm de böyle birden şarkı sözleri gözümün önünden geçti.
Tam tersi. Maalesef. Ya, ya.
Birden kitaplar, şunlar, bunlar böyle bir...
Evet, ya da imajlar.
Ya da imajlar, hangi katman?
Evet, ah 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 sorma. En altlardan, evet.
Ya.
Onun için ben e, hakiki sanatla hangi dalda olursa olsun buluştuğum zaman canla başla alkışlıyorum ve çok yani hürmetle davranıyorum. Çünkü bu karışık dünyada saf, temiz, pak kalmak çok zor.
Peki izleyicilerimize küçük bir öneri niteliğinde senden alacak olsak. Çünkü sen hem akademisyensin, hem bestecisin, hem piyanistsin, hem de artık müziğini insanlara e, bir şifa e, ulaştırmak amacıyla da tekrar yeniden dizayn eden de bir sanatçısın.
Evet.
Şimdi şunu merak ediyorum. Hangi dönemden e, eserler dinlesek o sanatın en öz, en saf, en hakiki ya da işte en vicdanlı katmanına ulaşmış oluruz? Yani bir yüzyıl ya da bir sanatçı ismi söylesem birkaç tane.
İsim, isim söyleyeceğim. Mesela Bach.
Bach mı diyecektim?
Bach.
Bach değil mi? Evet.
Evet, Bach ve Mozart.
Saf.
Saf.
Saf sevgi.
Evet, öyle. Ee, orada küçük bir notum olacak. Ee, yorumcunun kattığı enerjisi ve ruhu çok önemli. O saf e, güzelliği de bozabilir. Eğer niteliksiz, yani bu anlamda niteliği olmayan müzisyen, şahane bir eğitim almış, bir sürü e, ödülleri <laughs> var ama ruhu e, o e, saflık seviyesinde değilse o zaman o Bach'ın güzelim eserini de bozabilir. Onun için her dinleyiciye bir iş düşüyor.
Hı hı.
E, hissettiği, e, doğru hissettiği yorumcuları ve yorumları dinlesin. Şu anda çok geniş bir erişimimiz var. Eskiden hani plak vardı vesaire ya da konser. Şu anda hani açtığın zaman YouTube'u e, Bach Air'in e, bir sürü onlarca versiyonu var.
Bütün versiyonları
Dinlesin. Hayır, bu olmadı. Ben öyle yapıyorum. Bach Air birine dinletmek istiyorsam açıyorum ve ha tamam bu. Temposuyla, ruhuyla, o yürüyüşle, budur tuşesiyle, evet.
tuşesiyle. O zaman ben küçük bir tavsiyede bulunayım. Ee, Bach Anatolia diye bir albüm <laughs> bulacaksınız. Bütün platformlarda Anjelika Akbar'ın e, Anadolu, Bach Oriental, Anadolu ezgileri ile Bach'ı buluşturduğu harikulade bir e, albümdü.
Bach Oriental, evet. Aslında bu, evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Onu da dinleyebilirler diye düşünüyorum.
<laughs>
Bach Oriental'di değil mi? Yanlış söyledim ben.
Evet, yani doğulu Bach, doğuda Bach.
Evet. Evet.
Onun için sen aslında doğru bir tercüm, tercüm, evet, asıl ismini yaptı, söyledin.
Ben, ben hissimi söylemişim. Bach Anatolia diye. Peki fıkralar anlatıyorsun. Son dönemde seni böyle başta söyledim, bir de fıkra anlatıcısı Anjelika Akbar var.
Evet.
Fıkralar anlatıyorsun. Nedir o? Lika'nın fıkraları nedir onlar?
Şimdi bir kere niye Lika? Çünkü ben çocukluğumda yani çok erken konuşmaya başladım sekiz aylıkken ama bazı kelimeleri zordu. Anjelika telaffuzu zordu. Ben Lika dedim kendime. Halen de yakınlarım bana Lika diyor.
Bir de benim e, fıkra defterim vardı. on bir yaşından itibaren tuttuğum bir defterdi. Ve ben böyle numaralandırıp yüzlerce fıkraların böyle öz, benim sadece anlayacağım şekilde aldığım notlar. Ve ben hep o defterle geziyordum.
Ya.
Böyle açıyordum, trak diye numara söylüyorum. Çünkü ben hem anlatmayı hem gülmeyi, birlikte gülmeyi seviyorum. Ve o defter çalındı. Ve bende bu inanılmaz bir <laughs> sarsıntı yarattı ki çalınan çantada yok yoktu.
Aa. Ya.
Yani makyaj malzemeleri, işte çok güzel gözlük vesaire yok. Her şey gitti ama asıl üzüldüğüm şey fıkra. Ve ben bunu canlandırmak istedim. Bu sefer Türkçe. Hem o içimde ukde kal- kalan şeyi açığa çıkartacağım. Hem de Türkçe olarak bir sürü fıkralarım var. Ayrıca Rusçadan tercüme ettiğim fıkralar var. Lika'nın Fıkra Defteri diye bir gösteriye dönüştü bu. Hem de müzikli bir gösteri.
Çok güzel ama ben şimdi biraz merak ettim o fıkralardan bize anlatır mısın? Yani seni fıkra anlatırken de tam böyle hayal edemiyorum ama lütfen anlatır mısın eğer varsa?
Değil mi? Peki, olur, var.
Şimdi bazı fıkralar çünkü Rusçadan çeviriyorum diyorsun.
Doğru, doğru.
E, aynı şakalara gülecek miyiz bakalım? Buyurun dinliyoruz.
Bakalım, bir tane çok naif ama onu çok seviyorum, çok tatlı.
<laughs> Hemen başladı mı?
Şimdi kunduzcuk fotoğraf çektirecek.
Kunduzcuk.
Fotoğrafçı da tavşancık. Tavşancık kunduza bakıyor, diyor, kunduzcuk sen birazcık şişkosun. Senin daha ince görünmen için ben çekmeden önce fotoğrafı diyeceğim ki kunduzcuk sen neli kek seviyorsun? Sen de diyeceksin ki üzümlü, ki burası böyle birazcık toplansın. Tamam mı? Tamam. Kunduzcuk, şimdi fotoğraf çekiyorum. Sen neli kek seviyorsun? Kestaneli. <laughs>
Çünkü onu seviyor yani, değil mi?
Onu seviyor, çok tatlı yani.
<laughs> Çok güzelmiş.
Şimdi ve mesela diyorum ki bu şükür ki kestane kaş, kaştan Rusça neredeyse aynı kelime. Onun için olabildi tercüme.
Yine gülümseyerek yine böyle söylüyor.
Yoksa yine bu mimik oldu. Bir tanesini de iki gün önce bana bir yine Rusça bir arkadaşım, bir doktor anlattı.
Evet.
Şimdi anesteziyolog, ben tabii tercüme ettim. Ve e, oradaki özelliği de Türkçe'ye uyarladım. Bir anesteziyolog diyor ki, e, ameliyat öncesi size ağır bir narkoz mu yapalım yoksa hafif mi? Hasta düşünüyor ki tamam hafif olsun, tamam o zaman. Dandini dandini <laughs> dastan.
Ninniler de zaten anestezi gibi değil mi? Doğru.
Evet.
Doğru.
Tabii orada mesela ninni Rus ninnisiydi Rusça ama şükür ki buraya oldu.
<laughs> Ama çok güzelmiş, çok güzelmiş.
Dandini oldu. Böyle bunun gibi şeyler.
Ve bu konserlere de devam edeceksin bildiğim kadarıyla.
Evet, kesinlikle. B K M'de açılışını yaptı geçen sezonda. Şimdi devam edecek.
Bir de böyle e, tabii sen e, dünyanın birçok yerinde kocaman venülerde, kocaman salonlarda konserler vermiş bir isimsin. Vermeye de devam ediyorsun.
Evet.
Devasa orkestralarla kendi bestelerini seslendiren Çalan, çal-, çalınmasını izleyen bir sanatçısın. Bir de bazen böyle çok hani butik deniyor ya, böyle butik yerlerde e, sesin ön planda olduğu böyle küçücük, ya Anjelika Akbar burada nasıl konser veriyor dedirten yerlerde.
Evet.
Yani işin birazcık böyle deneyim kısmıyla da galiba ilgileniyorsun, öyle mi?
Çok, çok ilgiliyim. Ee, onun sebebi şu, küçük yerlerde e, evdeymişsin gibi. Yani böyle herkesi böyle bu uzaklıktan görüyorsun.
Ben sana komşu gelmek istiyorum Anjelika.
Ay canım benim, gel, olur olur, evet var orada, <laughs> beklerim.
Var mı yakınlarda bir müsaitlik, var mı? <laughs>
Ee, bu çok güzel bir şey çünkü önemli olan aslında müziğin dışında bir şey. O bir iletişim, o bir sinerji ve böyle yüzlerle iç içe olunca o sinerjiyi daha da hissediyorsun. Ee, bir odanın içi, anlatabildim mi?
O kadar küçük gibi.
Evet, aile gibi.
Peki insanların enerjisini hissetmek, çünkü sen bu konuya da çok açık birisin.
Tabii, tabii.
Şimdi e, eşiyle kavga etmiş geleni var, trafikte canı sıkılmış geleni var, çeşitli sıkıntısı, hastalığı, şusu busu olanı var.
Hepsi var. <laughs> Var da var.
E, mizacı gereği biraz böyle sinirli, öfkeli olanı var. Bunları da tabii ki çok pozitif insanlar da muhakkak var ama sen onları da alıyorsun değil mi?
Evet. Evet. Çok, çok doğru, alıyorum ve bunun için uzaklık hiç önemli değil.
Yani hissediyorsun.
Ben uzaktan da alırım, beş, beş bin kişilik salonda, yakından da alırım. Ee, benim çocukluğumdan beri, tabii çok hassas olduğum için kullandığım bir teknik var.
Heh, söyle bize. O teknikleri bize biraz anlat Anjelika lütfen.
Anlatayım mı?
Biz de yapalım. Evet.
Peki. O salon ne büyüklükte ya da küçüklükte olursa olsun, ben bir kere sahneye çıkmadan önce orayı kapsıyorum. Hepsi benim içimde oluyor. İkincisi de piyano ile, enstrümanın piyano olduğu için piyano ile birleşiyorum. Ve de müthiş çalışan bir filtre, ama tabii bu hani hayal değil, o bir düşünce gücü. Ben bir filtre koyuyorum. Bana o kötü, olumsuz şeyler gelmeyecek. Çünkü ben çocukluğumda çok erken konser vermeye başladım. beş yaşından beri ve çok açıktım.
Beş yaşında.
Ve kötü düşünceler bana ok gibi sakla-, saplanıyordu. Fiziki olarak a-, acıtıyordu. E, bir şey yapmam gerekiyordu. Görüyordum da. E, o zaman hop diye kapatıyorum. Yapacak bir şey yok. Benden akacak. Orada o olumsuz olanlar takılacak.
Bu geçtiğimiz günlerde bir makale okumuştum.
Gerek yok onlara.
Olimpik sporcular işte en son final müsabakalarına çıkmadan önce bir e, görüntü gözlerinin önüne getirirlermiş. Bu görüntüde de e, müsabaka bitmiş, kazanmış, e, madalya kürsüsünde altın madalya, ülkesinin bayrağı ve milli marşı, ülkesinin milli marşı seslendi.
Hı hı. Hı.
Bunu e, hayal edip bu görseli düşünerek son yarışlarını, işte son koşularını neyse yaparlarmış ve bunun bilimsel olarak da onların kazanmasında epeyce etkisi olduğunu e, anlatıyorlardı.
Hı hı, hı hı, hı hı. Olur. Hayal gücüne bağlı olarak.
Biraz, biraz o geldi aklıma. Yani gözümüzün önünde canlandırmak, kendimizi koruduğumuzu, e, kapalı bir hep her şeyi kapsadığımızı, istemezsek bize zarar vermeyeceğini, bunları hep birazcık düşünmek, biraz bunlara kafa yormak gerekiyor galiba.
Evet. Kesinlikle ve yani biz dediğim gibi biz unuttuk ya aslında ruh olduğumuzu. Bütün bunlar içimizde var ama kullanmıyoruz. Hani cep telefonu önüne getirirler ama hani düğmeye nasıl basacağımızı bilmiyorsak tepsi olarak kullanırız. Ya bunu şimdi biraz tepsi olarak kullanıyoruz ama düğmelerimiz var.
İnsanlar ruhlarından uzaklaşıyor mu bugün, bugünkü çağda?
Evet, tabii.
Biraz böyle sanki kaygı çağı gibi, biraz korku çağı gibi, biraz karanlık bir çağ gibi nasıl özellikle yapılıyor mesela?
Tabii. Ve özellikle yapılıyor bu. Evet. Öyle yapılıyor.
Çok da detaya girmeyeyim diyorsun ama.
<laughs> Evet.
Ama bir yandan da şey hissediyorum. Ben böyle iflah olmaz bir iyimserim. E, aşırı umutlu biriyim.
Çok güzel.
Yani e, bunu da sürekli herkese, etrafımdaki herkese sürekli söylemeye çalışıyorum. Sanki diyorum ki hani yaşamın özü yaşamak, artmak, çoğalmak ya. Bu kadar kötülük tutunamaz. Yani yaşamın üzerine kötülük tutunamaz gibi geliyor.
Evet, sonunda öyle, ben de öyle düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun? Sonunda ama ne zaman?
Ve ben ona umut demiyorum. Çünkü umut yine de hani umduğumuz şey arasında ve biz arasında bir uzaklık ve bir e, erteleme gibi bir şey var.
Bulduğumuz.
Onun için umut değil. Hani şimdi burada hareket etmek ve kendi geleceğimizi e, inşa etmek. Çünkü gelecek henüz olmadı ve kimler ne planları yaparsa yapsın o henüz olmadı. O henüz sadece plan ve olabilecek, olabilir, olabilecek anlamına gelmiyor. Onu unutmamak gerekiyor. Şu anda hani böyle köprüler var. Ben hep insanlara, soranlara e, örnek veriyorum. Nehir üzerinden bazı köprüler o anda kuruluyor. Hani böyle bir platform biliyorsun, tık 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 ekleniyor gidiyoruz.
Evet.
İşte bunu hepimizin yaratmamız gerekiyor. İleriye dönük, ahenkli, en güzel olabilecek, en sağlıklı, yani pırıl pırıl herkesin E, mutlu olacağı. Çünkü insanlar refah ve mutluluk içinde olduklarında birbirlerine zarar vermiyorlar.
Çünkü buna ihtiyaç duymuyorlar, gerek duymuyorlar.
Gerek yok, ihtiyaç yok.
Peki e, yavaş yavaş böyle toparlayacağım ama bir, bir sorum daha var.
Tamam.
Seni yakalamışken sorayım.
Tabii.
Bir insanı bazen çok seviyoruz. Onun yanında olmak bizi hiç rahatsız etmiyor ama bir insanı bazen sevmiyoruz demeyeyim ama yanında durmak istemiyoruz.
Evet.
Bu nasıl oluyor?
<laughs>
Şimdi birazcık kültür sanatın başka bir tarafına girmiş oluyoruz.
E nasıl oluyor? Çünkü beden değiliz. Öyle oluyor. İçeriği farklı çünkü. Bir şekilde ha şu olabilir. Ee, biri tabii ki hem de nasıl.
Sana da oluyor mu? Ne yapıyorsun o durumlarda?
Gidiyorum. <laughs> <laughs> Gerek yok çünkü mecbur değilim.
Doğru.
Yani mecbursam, hakikaten mecbursam ama mesela hiçbir şekilde sevmiyorsam bir iş ya da yapmayacağım onunla. Onun için mecbur olmamaya çalışıyorum. Şu olabilir, ikisi de çok iyi ama hani bazı mıknatısın bazı tarafı itiyor ya, e, olmayabiliyor tamam ama bazen gerçekten çok olumsuz ve böyle bir şey gibi, enerji boşluğu gibi gidiyor herkesin yanında, o boşluğu dolduruyor. Hiç gerek yok, kalsın benden uzak <laughs> dursun en azından. Kesinlikle iletişime girmiyorum o zaman.
Peki yakın zamanda neler var önünde? Neler yapıyorsun? Nelerle uğraşacaksın?
Aa neler.
Biz bu yıl seni nerelerde, nasıl, neyle dinleyeceğiz?
<laughs>
Lika'nın Fıkra Defterini konuştuk.
Evet, onlar devam edecek.
Devam edecek.
Ondan sonra küçük küçük mekanlarda bir seri konserler, bazen sürprizli, mesela çok sevdiğim bir keman sanatçısı ve viola sanatçısı Pavel Matskevich, onunla da bazı konserlerimiz olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Farklı mekanlarda Piotr Teremin'in, Teremin biliyorsun çok özel bir enstrüman.
Çok.
İşte o, o enstrümanın yaratıcısının torunuyla konserimiz olacak, konserler.
O enstrümana ismini veren kişinin torunuyla.
Evet, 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 evet. Ee, o Rusya'dan gelecek ve Türkiye'de bir seri konserlerimiz olacak. Hem dünya klasik müzik eserleri hem de benim bestelerim olacak içinde.
Harika.
Hem de birkaç Türk müziği uyarlamalarını da e, seslendireceğiz.
Harika.
O çok güzel, heyecan verici bir proje. Ee, onun dışında ne var? Bir sürü şey var. Aa, vokalli projem e, söz konusu.
Evet, bir de bir şarkılar söylenecek galiba, değil mi?
Evet, evet, farklı solistlerle, farklı tarzlarda, benim sevdiğim Türkçe, farklı kulvarlardan da e, eserler, işte ilahiler, e, pop müziği eserleri, türküler, evet.
Türküler belki.
Ve de e, Rusçadan ya da İngilizceden e, tercüme edeceğimiz e, eserler de olacak.
Ama ille de Türkçe olsun diyorsun.
Türkçe olacak istiyorum. Ben Türkçeyi seviyorum zaten.
Senin, e, Türkiye'ye ve Türkçe diline tutkun her zaman çok örnek, çok, e, anlaşılmayı da, e, beraberinde getiren çok güzel bir hisle, e, aktarıyorsun.
Evet. <chuckles> Teşekkür ederim.
Hatta bir yerde diyorsun ki ben Türkiye'de Türklere Türkiye'yi sevdirmeye çalışıyorum diyorsun.
Evet, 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 evet.
O da çok ilginç. Onu da bir küçücük açabilir misin?
Kitabım, e, İçimdeki Türkiye'm kitabının ön sözünde yazdığım onu.
İçimdeki Türkiye'm, evet.
Türklere Türkleri sevdirmeye çalışıyorum. Ben çünkü seviyorum ama onlar sevmiyor çoğunlukta.
Hı hı. Evet.
İşte bizden adam olmaz, işte sonradan aklı gelir vesaire. Olmaz öyle. Hayır, o kadar kıymetli tarafları var ki.
<laughs> Sana ne acayip geliyordur o laflar, değil mi?
E, Türkleri kim böyle kandırmış ki kendilerini o kadar e, niteliksiz zannediyorlar.
<laughs>
Yok öyle bir şey. Kendinin değerini e, idrak edecek ve ayağa kalkacak. Yani hak ettiği değerini de o zaman e, daha kolay bulacak. Çünkü insan kendi değerini biliyorsa o zaman insanlar aa bakar ve o zaman onlar da idrak eder. Yani ben böyle ülkeler arasındaki duruşunu da e, söylemiş oluyorum böylece.
Çok doğru. Ee, her anlamıyla hayatımıza büyük değerler katan bir sanatçısın. Yazdıklarınla, anlattıklarınla, söylediklerinle, bakışlarınla, duruşunla, yaptığın konserlerle, bestelerinle, o bestelerine her birine koyduğun isimlerle.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, birazcık da böyle sanatın ve müziğin e, şifa tarafı dedik de şimdi değişik bir şey daha var böyle.
Evet.
E, mesela ahenk diyorsun ama yanına bir de dört yüz otuz iki rakamını ekliyorsun.
Evet. <chuckles> Nedir?
E, iki bin yirmi üçte e, yayınlanmıştı.
E, doğru, albümüm çıkmıştı.
Şimdi de onunla ilgili çalışmalar devam ediyor.
Evet.
Nedir o dört yüz otuz ikiler?
dört yüz otuz iki hertz, megahertz. La notasının bir saniye içinde titreştiği, titreşim sayısı, yani hareket sayısı diyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Geçen yüzyılın ortasına kadar e, genellikle dört yüz otuz iki hertz kullanılıyordu bütün e, enstrümanlarda ve bunu sonra zorla dört yüz kırka kaldırdılar ve daha da fazlaya. Şu anda bazı konser salonlarında piyanolar ve dolayısıyla bütün orkestra dört yüz kırk üç kırk dörde kadar çıkıyor. Ee, sorun şurada, dersiniz ki işte ne olacak ki dört yüz otuz ikiden dört yüz kırk sekiz tane basamak. Hayır, dört yüz otuz iki hertz insan e, kalbinin e, rahat olduğu durumuna en yakın olan titreşim. Aynı zamanda doğanın titreşimi ve biz şu anda ahenk ne olduğunu esasında dünyada neredeyse görmüyoruz. Şükürler olsun ki doğada o hala var. Doğada o altın oran pırıl pırıl görünüyor. Bizim onu matematiksel olarak e, ölçmemize gerek yok. Zaten baktığımız zaman gözyaşlarımız akıyor. Çünkü orada o altın oran, orada o ahenk var.
Evet.
Aslında bizim içimizde de, bizim yani insan vücudunda da altın oran var ve insanın bütün o e, iç e, psikolojik, fizyolojik, psikosomatik e, yapıda da altın oran var ama biz onu kaybettik. Onun için o frekans da böyle dünyaca, yani global bir şekilde kaldırılınca o zaman daha agresif, daha e, saldırgan, daha fanatik olmalarını sağlayan bir şeydir o frekans.
Hı hı. Ama senin müziğini dinlediğimizde biz o dört yüz otuz ikiyi yakalayabiliyoruz değil mi?
Küçük bir not söyleyeceğim.
En azından güvenli bir alan
Orada bu albümde evet ben özellikle piyanoyu dört yüz otuz iki hertz'e e, e, ayarladım ve öyle kaydettik.
ayarladın.
Küçük bir şey, onu da birçok insan a, anlamıyor. E, soranlara şunu söylüyorum. E, şu anda elektronik ortamda herhangi bir müziği, normal dört yüz kırk ya da daha fazla kaydedilen müziği elektronik olarak hop dört yüz otuz ikiye çevirebiliriz. Olmaz. Niye olmaz? Çünkü bunu seslendiren müzisyen de o anda o frekansın içinde olmalı ki onun da kalbi, onun bütün hali o ahenge yaklaşmalı. O şekilde, çünkü yani sadece beden değiliz, tekrar oraya geliyoruz.
Tamamlayabilsin.
Veya piyano ya da başka bir enstrüman dört yüz otuz iki hertzle ayarlandı. Ama gelen müzisyen, çalan müzisyen kendisiyle, dünya ile kavga içinde, nefret dolu vesaire, yine olmaz.
Öfkeli yine olmaz.
Öfkeli, yine olmaz. Onun için esasında önemli olan bizim ruhumuzun dört yüz otuz iki hertz olmalı, olması ve her an mümkün olduğunca.
Bunun için de birazcık daha herhalde doğayla e, iç içe olmak, birazcık daha işte diyorlar ya günün belli bir kısmında açıp işte bir doğa fotoğrafına bakmak, e, işte denizi birazcık izlemek, denizi izleyemiyorsak da bir deniz fotoğrafına, videosuna bakmak bile bizi eşitliyor.
Evet, evet. Yeşile bakmak en azından. Bravo, bu bile. Evet. Evet, çünkü o da bir koridor.
Şimdi Anjelika, birkaç tane sorum var.
Evet.
Ee, sana bazı kelimeler vereceğim. O kelimelerin karşılığında da ne düşünüyorsun veya ne cevap vermek istiyorsan onları soruyorum.
Kısa mı olacak?
Kısa.
Kısa, peki.
Tek kelime, tek cevap.
<laughs> Tamam.
Bir renk.
Sarı.
Bir yemek.
Patlıcan közlemesi. <laughs> Çok seviyorum.
Bir şehir.
Um, Darjeeling.
Okay. Bir film.
Oo, hmm, bir dakika.
Tabii.
Yar, um, Tomorrow, Tomorrowland.
Hiç sorun değil.
Yarının Dünyası.
Tomorrowland. Evet.
iki bin on beş yapımı.
Evet, çok güzel bir film.
Ha, evet.
Peki. Bir kitap.
Ah. Nedense Gitanjali geldi. Ee,
Tabii.
evet.
Tamam. Bir enstrüman.
Enstrüman. İnsan sesi.
Bir koku.
Çam.
Çam. Bir şarkı ya da bir ses.
Ses.
Hı hı.
Deniz sesi.
Deniz sesi. Bir süper güç.
Süper güç. Bende mi başkalarında mı?
Sende.
<laughs> Bende. Um, hepsi. <laughs>
<laughs> Ama seç birini.
Bir tane olmaz.
Ama seç birini.
Tamam, peki seçiyorum. Ne istiyorum? Yani ben uçmayı istiyorum. Ben seviyorum uçmayı.
Kendin için kullanacaksın yani süper gücünü.
Evet, kendim için. Tamam, mutlu oluyorum çünkü.
Harikasın. Bir rol model.
<laughs> Rol model. Rol model. Güzel bir soru. Rol model. Anneannem.
Oy, tamam.
Evet.
Bir cümle. Böyle e, sana iyi gelen ya da işte ne bileyim birilerine söylediğin böyle bir cümle. Hani vardır ya böyle anahtar cümleler vardır hayatta.
Evet. Evet.
Bir cümle.
Ee, deprem olduğu zaman Hatay ve o bölgede Birçok insan e, oradaki insanlarla birlikte gömülmüş oldu. Burada canlı halde olunca ve hiçbir şey yapamaz oldular.
Hı hı.
Ve benim içimden, ruhumdan bir cümle çıktı. Kanatlarınızı ıslatmayın.
Oh.
Kanatlarınızı ıslatmayın. Çünkü birilerinin o kanatları açıp düşünceyle, ellerle, neyle olursa olsun yardım etmesi gerekiyor.
Çok doğru.
Birdenbire.
Şöyle bir uzanalım birbirimize. Hatırlar mısın, senin programına gelmiştim ve programın sonunda gözyaşları içinde kalmıştım. <laughs>
<laughs> Çıldım ben.
Ve bugün sen de e, yani çok çok güzel kanatlarımızı ıslatmamamız e, çok güzel bir cümle.
Evet, evet.
Ben de çok duygulandım ama şu an e, bırakamıyorum.
<laughs> Ben bıraktım, özür dilerim.
<laughs> Sen bırak, çok iyi yaptı. Sana çok yakışıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Anjelika, iyi ki varsın. İyi ki hayatımızdasın.
Sen de.
İyi ki kabul ettin, geldin. Teke Tek Sanat'ta seni ağırlayabildik.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teke Tek Sanat'ta Anjelika Akbar'la beraberdik. Vicdan dedi. Vicdan insanın içinde. Onunla birlikte dünyaya geliyor. Onu arayıp herhalde bulmak lazım ama sonradan konulabilen bir şey değil. Bir de bir noktanın daha üzerinde durdu. Dedi ki değerli hissetmek. Kendimizi değerli hissettiğimiz anları çoğaltabildiğimiz bir gün, bir ömür, bir hayat olur. Bunun için de sanat en çok bize rehberlik edecek, en çok bize yardım edecek alanlardan bir tanesi. Hoşça kalın.